Üniversitemizde İŞKUR Gençlik Programı kurası çekildi. Üniversitemiz öğrencileri İŞKUR Gençlik Programı kapsamında düzenlenen kura çekimiyle istihdam fırsatı elde etme heyecanını yaşadı. Batman Valiliği himayesinde üniversitemiz ile Batman Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü İŞKUR arasında imzalanan protokol doğrultusunda sürdürülebilir kampüs faaliyetlerinin desteklenmesi, kampüs altyapı ve bakım, sosyal ve kültürel, akademik ve idari, toplumsal hizmet ve işbirliği, öğrenci gelişim ve uyum, dijital dönüşüm ve inovasyon ile girişimcilik ekosistemi faaliyetlerinin desteklenmesi amacıyla istihdam imkanı sağlayacak dört yüz altmış yedi öğrenci belirlendi. Kuraya, üniversitemizde öğrenim gören ve programa başvuran iki bin üzerinde öğrenci dahil oldu. Üniversitemiz Batıraman Rektörlük Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen program kapsamında hak kazanan adayların belirlendiği kura çekimine öğrencilerin yanı sıra üniversitemiz Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Faruk Ertuğrul, Batman birinci Noteri Mehmet Şirin Erdoğan ve Batman İşkur Şube Müdürü Mehmet Emin Aktem, üniversite akademisyenleri, İşkur ve noter yetkilileri katıldı. Tören kapsamında konuşan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Faruk Ertuğrul, programın öğrencilerin hem ekonomik hem de mesleki gelişimlerine önemli katkılar sağlayacağını ifade ederek tüm öğrencilere şans ve başarı diledi. Batman birinci Noteri Mehmet Şirin Erdoğan ise sürecin şeffaf ve adil bir şekilde yürütüldüğünü belirtti. Yapılan açılış konuşmalarının ardından salonda belirlenen üç öğrencinin kura çekim ekibine dahil edilmesiyle Batman birinci Noteri gözetiminde kura çekimi gerçekleşti. Program kapsamında istihdam olanağı bulan dört yüz altmış yedi öğrenci belirlendi. Sason Meslek Yüksekokulu, Kozluk Meslek Yüksekokulu ile Hasankeyf Meslek Yüksekokulu'na yapılan başvurular kontenjanın altında kaldığından ilçelerde öğrenim gören öğrenciler kurasız olarak programı seçilirken Merkez Kampüs ile Batıraman Kampüsü'ndeki fakülte ve yüksekokullarda öğrenim gören öğrenciler kura heyecanını yaşadı. Kura sonucuna göre belirlenen adayların üniversitemiz web sayfasında ilan edileceği bildirildi.